Sayın Anabacı kanal üyeleri, yeni video hoş geldiniz. Her 2000 like'da yeni video atıyorum. Eğer 7000 like geçersek de bir sonraki video uzun olacak arkadaşlar. Bunu da uzun tutmaya çalışan bir önceki like'lar yüksekti çünkü. Şimdi Golem DS'siyle oynayacağız. Bu DS'de sevdiğim bazı kartlar var. Hepsi aslında bir DS'de toplanmış gibi. Hayalet, Altın Şövalye falan. Şimdi sezonun bitimine 6 gün kadar kalmış. Sıralamamızı yükseltmemiz lazım. Hemen ben ilk rakibi bulayım. Ana kanalda neyle oynarız ya? Ona da bakmam lazım aslında. Ki herkese maxlamasını söylediğim bir DS var. Onunla mı oynasak? Evet, o güzel bir video olabilir. En azından yararlı olur. Arkadan hayalet. Gerçi şampiyonlar gelecek şimdi. Neyse. Çok değişecek çünkü her şey. Ya kraliyet devi mi oynuyorsun sen? Gerçi yeni dengelemeyi gördünüz mü? Hayalet nerf yiyor. Evrimli hayalet tabii. Elektro ruh bile nerf yiyor lan. Elektro ruhun ne suçu vardı lan? Suç günahı yoktu bence o kartın. Bir de Yakup TV'nin ayağı şapur şupur yemişler oğlum. Nasıl bir adam o ya? Şöyle bir sarmaşık koyayım. Minipek halleder misin? Allah belanı versin. Ya ben balıkçıyı da vurayım dedim de. Zaten balıkçının canı azdı ya. Belki şey yapabilirdik yani. Direkt hayaleti de dondurabilirdim de. Konuşuyorduk ya Yakup TV'nin ayağı yüzünden. Oğlum adam ne iğrenç bir adam ya. Bir selam verişi var. Allah'ın selamı olsa da almam ya. Selamun aleyküm beyler yapıyor ya. Neyse. Sıkıntı ya bu eşleşme. Normalde evrimli Valkür olsa yavru ejderle birlikte rahat o komboyu yapınca durduramıyorlar ya. Neyse. Belki bunda da olur ya. Bu versiyon biraz daha farklı çünkü. Yine yakalarız herhalde. Belki altın şövalye çalışır. Tamam. Ben yine mini Pekka'yı atacağım arkadaş. Şöyle bir sarmaşık. Oğlum şeye vuracağım mı artık ha? Güzel. Hemen vermek istemedim çünkü full savunmaya yatar it. Mini Pekka'yı bir şey daha atması lazım. Bu hangi oyuncu lan? Mini Minter falan değil değil mi? Uf, aferin lan Mini Pekka. Bence bir hayalet atalım. Ya evrimlerim dönmedi ya. O yüzden biraz gözüm korkuyor ha. Oğlum sen de ne adamsın ya. Bir rahat bırak lan bizi. Ne yapsak şimdi? Güzel soru. Toplayıcı atayım. Son bir toplayıcım bu ha. Bir daha atarsak çünkü maç gidecek. Hadi bakalım. Neyse, iki tane toplayıcı güven veriyor abi. Yavru ejder evrimi dönsün bunun da. Ya sabır ya. Atmıyorum kardeşim, atmıyorum. Yani mini Pekka'yı hemen bekliyor benden. Mallık yani. Onu yapar mıyım ben? Ben de kraliyet devciyim kardeşim. Hadi bakalım. Her şey bu atak içinde abi. O kadar toplayıcı biriktirdik. Hemen şok birliği. Evrimli yavru ejder.
Hatta hayalet de iyi olacak. Alam orayı. Tamam. Abi ben saldırıya geçerim ya. Golemi çekersen çok çek kardeşim. Sen elini aldın şu an sıcak sıcak vallahi. Geçmiş olsun. Aa bu arada sıkıntı. Gerçi dur lan şöyle bir şey yapayım. 3 taş atıyormuşum ben de neye sıkıntılıyorsam. Şey ya, kulenin canı 290 ya, alev topunu alıyordum. Bir oyunu dedim. Bayağı kötü oynadın kanka ya. Çünkü mini Pekka'yı çekeceğini düşündü ya, izin vermem oğlum. Gerçi 2.6'da evrimli slasher almıyorlar. Balon destesi geldi. Arkadan şok birliği bölelim. Oğlum toplayıcı atsam madencisi var. Bir anda balon atar. Balonla uğraşırken toplayıcım... Aa! 2.6 lan. Şey almış. Ulan özellik tam vaktinde basayım dedim de. Yo yine balon bu amına. Çok uyuz versiyonla oynuyor. Yarasalar falan var değil mi bunda? Ulan ya. Dur bakalım. İnşallah başıma bir şey gelmez. Yavru ejder. Havaya vuracak tüm kartları çıkardık. Ya bir sonraki kart şok birliği. Oğlum senin versiyonunu ama ya. Harbiden çok garip bir versiyonla oynuyor ya bu. Buzru. Ama yine minyonları alması falan da garip. Niye biliyor musunuz? Çünkü normalde oduncu balonun hızlı döngülüyse olayı hızlı dönmesi zaten. Bu minyonları niye almış? Gel böyle. Şöyle şok birliği. Atacağım kartopu. Atalım mı lan sarmaşık? Yok atmıyorum ya. Sarmaşık atsam hiç vurmayacak. Ama böyle döngüye sokacak bizi. Anladınız mı? Toplayıcı atayım mesela. O sağ tarafı istediğinde alacak zaten. Yani onun yerine en azından bir kule takası kovalayabilirsem güzel olur. Çünkü bu döngüden çıkamam ben, biliyorum ya başıma geleceğini. İt gibi bak bak yine atacak. Ama böyle de tek atarsam veresim gelmez ki benim ya. Şöyle bir şey yapayım. Vur lan bir tane. Adam. Mini Pekka ile balon kesiyoruz ya. Oyun ne hale geldi. <laughs> Supercell. Sen ne yaptın? Evrim yavru ejder dönüyor. Şimdi doğrulalım bakalım. Hani FIFA'da geriye düşersin ya, o şekilde doğruldum şu an. Hayalet atalım bir. Tersten golem basıyorum izninizle. Kule takısına girecek o. Oduncu balon yapar şimdi o it. Tamam. Şöyle bir tane şok birliği sağdan gitsin de 3 taş yemeyek. Hadi bakalım. Şeyi büyük olan kazansın. Yavru ejder. Sağdan hayalet çaktırmadan. Oo, yavru ejder de ölmüyor.
Sağdan şok birliği. Oğlum sağ tarafı unuttu lan. Bence o solu garanti alacağız ya. Ben kaşındım şimdi. Alamazsak sıkıntı büyük de. Özellik basayım. <laughs> Aynı anda domaldı. Yok böyle bir şey. Sarmaşık. Güzel hamleydi ha. Toplayıcı bizi korudu. O niye toplayıcıya vurdu lan? Slasher'ın şeyi. Fark ettiniz mi? Normalde öyle bir şey olmaması lazım. Bir atağa kalktık 3 attık ha. Herkes 3 atamaz böyle kolay kolay. Yiğit bizi bozar ya. Vallahi. Spamlayıp duracak. Yavru ejder. Görmezden gelebileceğim şeyleri görmezden geleceğim de adam 2 iksir çalı atıyor. Onu görmezden gelsen kulenin içinden geçiyor. Özellik basalım. Bir de evrimli iskelet ordusu var. Tam sövmelik desteğiyle oynuyor bu da. Gerçi şu an her deste öyle bir sıkıntılı ama sarmaşık atayım mı? Atalım ya. Buzuru atmasa atmamayabilirdim de. Sıkıntı büyük. Şok birliği atalım. Sağ tarafa bir şok birliği bakar mı? Ne diyorsunuz? Hadi lan inşallah. Yani defansa çok yardımı dokunacak mı? <laughs> İki tane iskelet öldürdü. Zahmet oldu. Neyse. Bunda o zaman şey yok. Zaten büyük büyü yoktur. Mantık olarak zaten adam hızlı bait desteğiyle oynuyor. Büyük büyü bozar onu. Ben bunu tek atakta yine 3 atabilirim. Yani ona göre. Evrimli hayalet döndürelim. Şuraya altın şövalye. Özelliği hemen basmayacağım. Bu it şeye bassa. Oo. Çok sert. Savunabilir mi yavru ejder? Evrimi dönsün bir yandan da. Abi şuraya bak. Gerçi savunuyor mu lan? 636. O da olur yani. Kulenin gideceğini düşündüm çünkü. Tekrar toplayıcı atarsak bence bu adam bizim içimizden geçer zaten. O yüzden şımarmayalım. Bu maçta iki toplayıcı zor abi. Ne yapsak ne yapsak. Atalım ya golemi. Ben şimdi çalıya kuleyi vermesem iskelet fıçısı atacak. Bunun boku çıkar yani. Anladınız mı? Sürekli spamlar. Şöyle bir şey yapayım. Piç. Yani. Abi yemin ediyorum kusacağım şimdi. Ya biriniz bir şey yapsın. Amına koyayım kule gitti ya. Ya sabır. 3 atmam lazım buna. 3. Hadi abi yavru ejder oyuna dahil ol. Lan avradına söverim bak. Hadi. Hadi abi hadi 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 hadi. Oo malın Dart Goblin'e bak. Yarrağı yedin sen. Çok uyuz oldun. Sen piç destesiyle oynadığın için kardeşim benim. Uf çok iyi. Çok sövmeyeceğim ama gerçekten uyuz bir desteğiyle oynadı ya. En az bizim kadar uyuz bir desteydi. Eline ver. Rahat ol kanka, bu maç bende. Arkadan hayal et. Bu şeyci mi ya? D mezarlık oynuyordu, hatırlıyorum bunu. Vay amına. Kıvılcıma dönmüş, ben ne yapayım? Arkadan yavru ejder. Havadan giden bir şey atmak önemli kıvılcıma karşı. Neden? Ya çünkü kıvılcım vuramıyor. Düz mantık. Şimdi Altın Şövalye'nin özellik kıvılcımı kesiyor bu arada. Yani. Dodge'luyor onu da. Fena geldi.
Vur lan şok birliğine. <gasps> Neyse mini Pekka tek yemiyor. Vay amına kodumun çocuğu ya. Vurur gibi yaptı vurmadı ya. Kıvılcımdan bahsediyorum. Oğlum ya vallahi mini Pekka tek yese bu arada maç sıkıntıya girerdi. Allah'tan tek yemediğini biliyorum ha. Toplayıcı. Ama minyon sürüsü mini Pekka. Bu da dev var. O klasik deste yarasalı. Ne atacaksın lan arkasına? Böyle dev mi atılır oğlum çıplak bir şekilde? Tamam. Yavru ejder alan vuruyor. Bu adamla hep kalpleşiyoruz. O yüzden toksik biri değil. Buna bir şey yapmam da. Yine iyi vurdu ha. Haram olsun ama. Hiç hak etmedi o vuruşları. Güzel çarpma. Sıkıntı şu ki ben Kıvılcım'a ne yapacağım? Sıkıntı o abi. Yani golem attığımda biliyorum ki arkadan gelen Kıvılcım beni çok kötü etkileyecek. Tamam. O zaman bir tane daha toplayıcı atıyorum abi. Büyük risk. Ulan var ya şu an çok kötü bir bok yemiş olabilirim. Neyse hadi. Güveniyorum aklımdakilere. İnşallah savunabilirim. Ne yapacaksın? Çok iyi. Çok iyi abi. Sağ tarafa şok birliği mi atsak mini Pekka mı? Mini Pekka atalım tam zamanında. Belki evrimli çarpma falan atar ama. Daha evrimlisi dönmemiş lan. Biz de bok gibi sayıyoruz abi iş. Yarasalar at. Oo, çok iyi. Özelliği bu yüzden beklettim biraz daha. Aslında var ya golem atmamıza gerek yok lan. Dur zor savunuyor zaten. Uf, çok iyi. Öl lan artık. Öl lan vurmadan hayaletin. Hadi devam. Dev atacak o. Atamadı bile. Güzel. Defansa toplayıcı. Ulan eskiden yapardık şunu 5 iksirken. İyi oyunu diyelim. Sıkıntı yok kanka. Çok kötü eline aldın ama iyi oynadık be. Ne diyorsunuz? Yani minyon sürüsü falan atacağını biliyordum. Yavru ejderi deve atmadım yani enayi gibi. Bunu da siz anlarsınız zaten oynadıkça. Destekleyin beni abi. Biz de kalp atalım. Güzel oynuyoruz ha. İyi iyi. Altın şövalye. Özellik basmaya gerek var mı? Yok ya. Bir tanesi vursun. Bu ite de golem atmayabiliriz ha. Ne kızıyorsun lan? Bak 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 bak. Oğlum ben sana bir şey yaptım mı? Yani daha maça yeni başladık. Nereli bu, Japon mu? Piç. Normalde bu Japonlar emoji atmaz ha. Demek ki iyi soktuk buna. Evet yeniyorum ben bunu genelde o yüzden. Şimdi her şeyine cevap veremem. Bu belli yani. Ona çok bilgi atsam, buna mini pekka atsam 8 iksir. Sonra yakalanırız. İyi iyi. Erken bir toplayıcı. Elinde fıçısı yok sonuçta. Bir anda yakalayamaz.
Şok birliği atalım. Altın şövalyeyi saklıyorum şimdilik. İyi harcıyorsun ha. Bir anda yakalayayım diye. Roketin vardır senin, yeme beni. Dur bakalım. Ama şey bana çok sıkıntı çıkarabilir. Şimdi bina kartı, prenses falan. Golemsiz yakalanmayabilir bu ya. Bak geliyor. Tamam. Fena değil. Kartlar birikti. Bir şey çıkartabilir miyiz? Şuna erken bir sarmaşık mı yollasak? Tamam. Güzel. Şöyle bir yavru ejder evrimi dönsün. Bu toplayıcıya da mı vurdun lan? Yo tamam. <laughs> Özellik bekledi benden. Şimdi hemen bir toplayıcı atıp fıçıya da hayalet atabiliriz. Ne diyorsunuz? Hadi bakalım. İsterse buna roket atsın. Atmaz muhtemelen. Ne yapıyorsun lan? Ulan hayalet güzel savunsaydın keşke. Şöyle bir golem. Köprüden prenses basamaz böyle. Güzel. Bu atakta bitirmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir yavru ejder. Mini Pekka buradan. Şok birliği. Uzak atıyorum kartları çünkü roketi var. Tekrar altın şövalye. Özellik. Raylı gibi bastık tuşlara. Aman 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 aman. Hadi özellik dolu abi, dolu abi, dolu abi. Mini Pekka. Hadi. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Kudur it. Baştan o emoji attı. Yoksa ben atmazdım buraya. Kötüsün kanka. Vay be. Güzel oynadık ha. 5'te 5 yaptık bu arada. Kraliyet devciye, baloncuya, beyitçiye, kıvılcımcıya. Herkese. Dünyada 310. Bir anda yükseliyor zaten öyle ya. Sıkıntı yok. Yerelde de 8. sıradayız. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Devamı için like atmayı unutmayın. Artık sonraki anabacı videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.